Merhaba arkadaşlar. Benim adım Figen Kaya. Ben sekiz senedir migren rahatsızlığım var ve başımın ağrısı tuttuğunda e, sadece hastane, hastaneye gidip iğne yaptığımda başımın ağrısı geçiyordu. E, birçok şey denedim. Migren için hap verdiler, işe yaramadı. Kafama hacamat attırdım, o da işe yaramadı. Migren taşı dediler, onun gibi bir sürü şey denedim. Hiçbiri işe yaramadı. Artık üç günde bir, dört günde bir hastaneye gidip iğne yaptırıyordum acile. Artık hastaneye gitmekten bıkmıştık. Eşim artık dedi ki böyle olmayacak dedi. Kendisi iğne yapmayı öğrenip evde bana iğne yapmaya başladı artık. Ee, ondan sonracığıma sekiz sene sonra benim teyzem bir işe başlamış. Bir e, sağlık bandı varmış, iyi geliyormuş dedi. Ben inanmadım. üç aydır kendisi yapıyor bu işi. İnanmadım açıkçası. Bana bir tane bant gönderdi, dene dedi. Ben de den, başım ağrıdığı zaman yapıştırdım ve bandın gerçekten yarım saat sonra, bir saat sonra ağrıyı tamamen geçirdiğini hissettim böyle. Yani bana inanılmaz gibi geldi. Birgül teyzeme buradan çok teşekkür ediyorum.